Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda size nasıl Steam ID'nizi bulabilirsiniz bunu göstermeye çalışacağım. Bu yöntemi hem kendiniz için uygulayabilirsiniz hem de arkadaşınızın Steam ID'sini bulmak için yine kullanabilirsiniz. Yapmanız gereken çok kolay. Öncelikle Steam profilinize bu şekilde giriş yapıyorsunuz. Steam'e giriş yaptınız. Burada profile bunu seçerek profilinize ulaşabilirsiniz. Daha sonrasında yapmanız gereken sağ tıklayıp Copy Page URL, yani sayfanın linkini kopyalıyorsunuz veya şuradan da aynı şekilde linkinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Sonra açıklama kısmında verdiğim siteye steamidfinder.com'a giriş yapıyoruz arkadaşlar. Burada kopyaladığınız zaman bu şekilde kopyalarsınız olmayacaktır. Burada ID'den sonraki kısmı, yani sadece ben Kirezers'ı alıyorum ve Get Steam ID butonunu seçiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Steam ID olarak Steam ID'mi bulmuş oldu. Burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Ben de bir custom URL, yani kendi belirlediğim bir linkim var burada. ID'den sonra Kirazers yazıyor. Bu şekilde de olabilirdi benim linkim. Bazı kullanıcıların böyle, bazı kullanıcıların ise bu şekilde. Eğer bu şekilde bir linke sahip birini görürseniz, arkadaşınız olabilir, sizin linkiniz bu şekilde olabilir. Burada yapmanız gerekeni söyleyeyim ben hemen size. Bunu bir kopyalayalım. Yani diyelim ki benim profil linkim bu şekildeydi kopyaladığımda. Tekrar bu siteye giriş yapıyorum. Bunu yapıştırıyorum bu sefer. Ancak yine profil nasıl ID'den sonrakini almıştık. Bunda da profilden sonraki kısım, yani şu kısmı buraya yapıştırıp Get Steam ID'ye basıyorum ve yine Steam ID'mi buluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi aynı yöntemi arkadaşımızın Steam ID'sini bulmak için de uygulayalım. Gördüğünüz gibi ben rastgele birinin profiline girdim. Buradan linkini onun kopyalıyorum. Şu şekilde veya sağ tıklayıp Copy Page URL de diyebilirim. Yine sitemize geldim. Buraya bunu yapıştırdım. Ve şuradaki sayıları bırakacak şekilde linki temizliyorum. Get Steam ID dedim ve gördüğünüz gibi ilgili kişinin ben Steam ID'sini bulmuş oldum. Söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize iyi oyunlar. Görüşmek üzere. Bay bay.